Bizi izlemeye devam edin.
Sevgili izleyiciler, biliyorsunuz geçtiğimiz sezon aşağı yukarı 12 hafta boyunca önemli bir kampanyaya imza attık. Bu kampanyayı Side Belediyesi ile birlikte yürüttük. Side Belediyesi'nin bağımsız başkanı Sayın Osman Delikkulak ile Avrupa'da 7 gün olarak önemli bir kampanyaydı bu. Ve biliyor musunuz Türkiye'de, örneğin Çeşme'de, örneğin Bodrum'da birçok tesis sezonda maalesef yarı yarıya dolarken Side full çekti. Hala oteller dolu. Bu da Atv Avrupa'nın, Avrupa'da 7 günün ve buna inanmış Side Belediye Başkanı'nın gücünü gösterdi. İlerleyen dakikalarda Sayın Başkan'la da bunu konuşacağız. Ama şimdi Almanya'ya dönüyoruz. Almanya'nın Krefeld kentinde 5 ay önce, biliyorsunuz önce Avrupa'da 7 günden duymuştunuz. Aşkın Uludağ isimli bir Türk iş adamı, genç Türk iş adamı hunharca öldürülmüştü. Zanlı belli oldu. Bu haber aşağı yukarı 2 haftalık bir haber ama programımız yeni başladığı için ve cinayeti verdiğimiz için gelin hep birlikte zanlının kim olduğunu Alman yetkililerden öğrenelim. Arkadaşımız Arif Karaca'nın haberi.
Leitet. Ich darf Sie wie immer bitten, Ihre Mobiltelefone.
Almanya'nın Krefeld kentinde yaşanan Aşkın Uludağ cinayeti 5 ay sonra aydınlandı.
Der Ablauf wird so sein, dass Herr Hoffmann.
Krefeld savcısı Beate Döge, cinayet masası şefi Gerhard Hauptmann ve basın sözcüsü Wolfgang Lind, Krefeld Emniyet Müdürlüğü'nde düzenlenen basın toplantısında yapılan DNA testleri sonucu 19 Mayıs sabahı iş yerinde hunharca öldürülen genç otogalericisi Aşkın Uludağ'ın katil zanlısını belirlediklerini açıkladılar.
Die durch den Schlag ausgelöst worden sein könnte und die dann eben den Tod verursachte.
Alman yetkililer ayrıca 27 yaşındaki Uludağ'ın önce sanıldığı gibi kafasına sert bir cisimle vurularak değil, ağzına tabancayla kurşun sıkılarak öldürüldüğünü saptadıklarını da söylediler.
In einem Verfahren abgehandelt werden.
Cinayet masası şefi Hauptmann, DNA testlerinin katil zanlısının Mallorca adalarında yakalanan Fred Witting olduğu sonucunu ortaya çıkardığını belirtti. Hauptmann, 42 yaşındaki Fred Wittig'in özellikle Türk dönercilere musallat olan seri katil olabileceği kuşkusunu da taşıdıklarını vurguladı. Almanya'da 8 Türk dönerciyi öldüren katilin de bu kişi olduğunu sanıyoruz dedi.
Von dort auch wieder weg und dann anschließend
Türkiye'de de bir süre kaldığı saptanan zanlının Düsseldorf, Mönchengladbach ve Bochum'da da 3 Türk otogalericisini soyduğu saptandı.
Schuss erfolgt, unmittelbar neben dem Opfer, der ist In den Boden gedrungen und anschließend.
Alman polisini tebrik ediyoruz. Aşkın Uludağ'ın ailesine tekrar başsağlığı diyoruz ve Aşkın Uludağ'a da tekrar Allah'tan rahmet diliyoruz. Sevgili izleyiciler, Kassel-Mattenberg'de minareli bir cami yapımına başlandı. Ve Sadi Arslan, DİTİB Genel Başkanı, aynı zamanda Berlin Büyükelçiliği Din Hizmetleri Müşaviri de oradaydı. Ancak oluyor ya, canlı yayınlarda bu hep başımıza gelir. Bizim hazırladığımız yayın bantından çıkan, yani teknik bir arıza değil, yayın bantından çıkan bir arıza nedeniyle onu veremiyoruz bu hafta. Önümüzdeki hafta ama hep birlikte izleyeceğiz. Evet sevgili konuklar, tekrar hoş geldiniz. Sevgili Nüket Duru, seni aramızda görmek inanılmaz güzel. Ve şöyle söyleyeyim, maşallah diyorum. Yani kıskanıyorum ama maşallahı da ekliyorum.
Teşekkür ederim.
İncecik gördük tekrar. Nasıl başardın bunu?
Aslında tabii daha kilolu görünmemizin nedeni belki şu anda da sizin gördüğünüz gibi değil, reel algılamıyor televizyon, fotoğraf. İnsanı olduğundan daha geniş çıkarıyor tabii ki.
Bilmez miyim? Bilmez miyim? Bir de o plazmalar bir de bastırıyor.
<laughs> Evet.
İyice böyle duba gibi çıkıyoruz.
Evet, evet. Ama yani bir 5-7 kilo gibi bir şey almıştım geçen sene özellikle. Onu kaybettim ve kaybetmek için de çok yavaş, sistemli, her zamanki gibi dikkatli oldum. Önce niye aldın diyeceksiniz, yani onu 7'ye kadar nasıl getirdin diyeceksiniz. Bir rahatlık geliyor bazen insana. Aman artık alırsam da alırım filan gibi. Sonra senin hakkın yok. Sen bizim idolümüzsün. Nasıl yani? Ne demek bu filan deyince böyle yolda yürürken eşiniz, dostunuz, arkadaşınız, çocuğum bu nedir yani böyle filan deyince aman toparla kendini dedim. Çünkü yemek yemenin de tadı başka bir şey yani. İnsan damak tadını yapıyorum.
<laughs> Galiba iyi de yemek yapıyoruz. Hatta kitapta yazdık bu konuda, değil mi?
Yazıyorum, yazıyorum. Alternatif bir mutfak anlayışım var benim. Yağı kullanma biçimim, sebzeyi pişirme biçimim, tatlıyı verme zamanım filan. Yani mesela ben tatlıyı genelde yiyeceksem aç karnına yiyip mutlu olup yemekten vazgeçiyorum. Ama hem yemeği yerseniz hem üzerine meyve ve tatlıyı yerseniz yani nereye varabilir ki bunun sonucu? <laughs>
Sayın Başkan'ın çok güzel bir şeyi vardı. Diyor ki şimdi diyor genellikle o tek çeşit yemeği seçer. Ve bu kampanya süresinde çok sık beraber olduk. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Bakıyorum bir çeşit yemek yiyor. Diyor ki Ya Fatih Bey diyor, bu diyor mide çöp tenekesi haline getiriyoruz diyor.
Çok doğru. Ya.
Ne varsa içine atıyoruz diyor. Öyle mi başkanım? Öyle bir tavsiyeniz
Evet, evet, evet.
Ama o yüzden ne kadar fit, yani
vardı.
Tabii.
ne kadar mütenasip. Bu çok zor yakalanan bir şey.
Nasıl oluyor bu iş?
Konfüçyüs'ün bir sözü var. Yiyeceğiniz ilacınız olsun der. Hastalıkların, birçok hastalığın sebebi yanlış beslenmededir. Doğru beslenmeyi bilirsek, öğrenirsek ve uygularsak hakikaten toplumlu bir sağlık ve toplumlu bireyler oluşturabiliriz.
Sağlık deyince ben hemen Duygu'ya döneyim.
Tabii.
Duygu hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Hem ailemize hoş geldin hem Atv Avrupa'ya hoş geldin.
Çok teşekkür ederim.
Duygulu Yaşam programı bizim ve sevgili eşine sahip olduğu Norm Ajansı prodüksiyonuyla son derece başarılı bir şekilde başladı.
Evet.
Hem de büyük bir cesaretle yazın ortasında başladık.
Evet.
Bülent eşi abi dedi biz dedi başarırız dedi. Hakikaten de el birliğiyle bize de gece gündüz çalışmalar yapılıyor.
Yaparız dedik büyük bir azimle. Evet.
Böyle hep birlikte gidiyor.
Gayet güzel gidiyor Fatih abi. Fatih abi diyeceğim. Fatih abim. <laughs>
Tabii ki, tabii ki abinim ben senin.
Birlikte çalışıyoruz. Dediğiniz gibi çok zor bir sezonda girdik ama azmettik. 2 aya geçkin bir süre oldu. Gayet keyif alıyoruz ekibimizden, ekip ruhundan, azmimizden. Güzel bir şeyler çıkartmaya çalıştık umuyorum. İnsanlar da izleyip mutlu oluyorlardır. Haftada bir gün yayınlanan cumartesi günü.
Bu özellikle şimdi konuştuğumuz sağlıklı yaşam, sağlıklı beslenme konusunda da senin konukların oluyor değil mi?
Tabii ki oluyor. <clears throat> Zaten şu anda ben çok farklı bir pozisyondayım. Böyle bir rahatsız. Çünkü ben sürekli soru soran ve ağırlayan tarafta olduğum için şimdi böyle bir tuhaf <laughs> hissettim kendimi. Siz sorun ben söyleyeyim.
Sana bir de projektör tutalım şöyle konuş <laughs> diye.
<laughs> Evet, aynen öyle. Benim de sizin gibi sürekli konuklarım oluyor. İşte haftanın 2 günü çekimlerimiz oluyor. Bant yayın, cumartesi günleri de yayınlanıyor. Çarşamba günleri de tekrarlarımız girdi. Gayet keyifli. Doktorlarımızla hoş sohbetler ediyoruz.
Cumartesileri Avrupa saatiyle 12.
11, Türkiye saatiyle 12.
Avrupa saatiyle 11, Türkiye saatiyle 12.
12'de yayınlanıyor Duygulu Yaşam. Çarşamba günleri de 2, 2.30 Türkiye saatiyle yine yayındayız.
Saatini de hatta biz beraber belirlemiştik. ATV Avrupa Genel Müdürü'yle.
Bir ara böyle bir...
Hep bu Avrupa saati, Türkiye saati, şimdi ben Tonga'ya düştüm.
Evet, aynen. <laughs> Aynen.
Avrupa saatiyle 11, çünkü bir saat Türkiye şeyde olduğu için 12.
11,
Evet.
Türkiye ile 12. Alternatif tıp konuşuyoruz. Sağlık, güzellik, estetik, yaşam. Ve ben şunu da eklemek istiyorum. Bundan bir 6-7 yıl önceydi. Ben yine böyle bir program sunuyordum. Bu sefer bir müzik eğlence programı gibi bir şeydi. Gençlere hitap eden her gün canlı yayın bir programdı. Ve o programda çok enteresandır. Benim ilk konuğum sevgili Nüket Duru'ydu. Ve şu anda senin programının, sezon başındaki ilk programında yan yana düştük.
Ne güzel.
Ne güzel mutluluk değil mi?
Çok mutluyum. Acayip bir şey.
Nüket Hanım'la yan yana olmak önemli bir
Evet, evet.
Canım,
mutluluk.
Evet, evet.
sağ ol.
Her zaman hayranlığımız vardı. Ben şimdi 87 yılına dönüyorum.
Evet.
1987.
Frankfurt Havalimanı'ndan öncesine döneyim. Frankfurt Intercontinental Oteli, Avrupa Türk Gazeteciler Cemiyeti.
Evet.
O zaman tabii genç bir Fatih Güllapoğlu var ve cemiyetin hem kurucusu hem genel sekreteri.
Evet.
Ve bir gece veriyoruz ve o gecede Türkiye'den hiç üşenmeden sağ olsun sevgili Nüket Duru geldi. Çok güzel geçti.
Hı.
Sonra havalimanında seni ben uğurladım biliyorsun.
Evet.
Orada bir şey yaşadık. Hamile olduğunu söyledin.
Evet.
Ve dedin ki lütfen kimseye söyleme. Şimdi magazin muhabiri de olmadığım için. Şimdi magazinci olsam Allah atladı kameranın üzerine bir de ağzında. Ve bayağı da bir gizli kaldı sonra değil mi? Aşağı yukarı bir ay sonra falan ortaya çıktı.
Evet, çok heyecanlıydım. <clears throat> Yani kendime bile söyleyemiyordum. Çünkü ben hem çocukları çok seven hem de artık 28 yaşında böyle çocuk sahibi.